Biliyorsunuz kanun tasarısının gerekçesinde dört milyon sokakta e, köpeğimiz var denmişti. yüzde üç oranında da yani yüz beş bin kadar da barınak var diyor gerekçesinde kanunun. iki bin yirmi sekize kadar yüzde üçten ya da bir başka sayıda şimdi yüzde onlarda izleyen bir şey doğdu son mecliste konuşmalardan bir tanesinde. Bunun çok gerçekçi değil çünkü işte ülkemizin de geçtiği çok ciddi bir ekonomik sıkıntı var. Barık, barınakların ciddi bir maliyet, yapım maliyeti var. Hemen barınak yapımı için kullanabilecek arazilerimiz neler onu konuşuyoruz. Ama bugün yola çıktığımızda hatırlarsanız bir hesaplama da sanıyorum yine meclis gündeminde paylaşılmıştı. Bin kişilik, bin hayvanlık bir barınak için üç buçuk böyle bir ciddi üç buçuk milyon büyük bir miktar harcanması gerekiyordu. Hani bu da hemen yapılabilecek bir şey değil. Bugün başlasak bunu da yapma şansımız yok. Biz ne yapacağız? Hani bugün ne yapacağız diye soruyorsunuz ya. Biz bugün daha çok kısırlaştıracağız, daha çok iyileştireceğiz. Açıkçası hiç de şey yapmayacağız. Yani hani e, böyle onu yapamayız, bunu yapamayız de demeyeceğiz. Elimizdeki olanaklarla aslında yaşam hakkına saygılı bir şekilde elimizden geleni en iyi şekilde yapmaya çalışacağız. E, açıkçası hemen toplanması gibi bir şey gerçekten mümkün değil. Biz şimdi eskisi gibi uygulama yönetmeliği özellikle yayınlanıncaya kadar biz eskisi gibi aslında olayları yapmaya devam edeceğiz. Ben aslında gerçekten bu yasayı yapanların, savunanların da bir ortak akılla bir süre sonra bunu değiştirebileceğine inanıyorum. Üstelik bununla ilgili başka biliyorsunuz işte Cumhuriyet Halk Partisi gibi başka partiler gibi doğal olarak itiraz süreçlerini işletmeye başlayacak, başlattıklarını da biliyoruz. Bunlardan da açıkçası ümitliyim.
Bugün itibariyle altı tane bakım evimiz var İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı. Onun dışında yine bizim içinde olduğumuz ilçe belediyeleri destek verdiğimiz bazı bakım evleri de var. Bunların toplam kapasitesi İzmir'deki bütün metropol alandaki sekiz bin beş yüz kapasiteli bir bakım evi kompleksleri var. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin de üç bin beş yüz kapasiteli bir bakım evimiz var. Yıllık kısırlaştırma sayısına baktığınız zaman aslında Türkiye'deki kısırlaştırmanın da çok büyük bir miktarını da yaptığımızı söyleyebilirim. Geçen yıl iki bin yirmi üç yılında doksan beş bin sokak hayvanını kısırlaştırmışız. Bu ciddi bir rakam. Yeni çıkan, yani daha doğrusu iki Ağustos'ta resmi gazetede yayınlanan kanun da dahil sadece belediyelerle bu işin yürümeyeceği belli. Çünkü siz sahipsiz hayvan nüfusunu kontrol altına almadığınız sürece, merdiven altı kedi köpek üretimine engel olmadığınız sürece, yurt dışından kaçak girişlere engel olmadığınız sürece, internetten hayvan satışlarına engel olmadığınız sürece biz aynı şeyleri konuşmuş oluruz.
Şimdi buradaki en büyük sorun bize göre bir kere sokak hayvanı diye bir şey yok. Sokağa terk edilen ve atılan sahipsiz hayvanlar var. Bunun önünü geçmemiz lazım. Yani buradaki sokaktaki hayvanların sayısının çoğalma sebebi de bu.
Şimdi bu sokağa atılan sayı arttığı için burada üreme de artıyor. Şimdi bizim ana konumuz bu sokağa atılması. Bu sokağa atılmayı önlersek, önünü kesersek bu taraftan da kısırlaştırma ve kastrasyon işlemini topyekün Türkiye genelinde bunu başarabilirsek o zaman biz bu sorunu çözeriz. Hayvanları da uyutmaya gerek kalmayacak. Çünkü bunların sokakta yaşamları iki yılla beş yıl arasında. beş yıllık bir projeksiyon yaptığımızda tüm Türkiye genelinde, tüm ilde e, topyekün bir uygulamaya geçersek bu, bu sorun çözülür, ortadan kalkar yani. Hangi belediyeye giderseniz gidin, Türkiye'nin seksen bir iline gidin, nüfusuna oranlı sokak hayvanını barındıracak bir barınağı, bakım evi yok. Rehabilitasyonu yok. Bunu ne diyor? iki bin yirmi sekizin sonuna kadar yapacaksınız diyor. Yani yaklaşık bir üç dört yıllık bir süremiz var. Bu süreç içinde bu çalışmaları yapmamız lazım. Hayvanseverlere de şunu söylüyorum. Evet, biz veteriner hekimler ötenazi yapmayacağız. Uyutmayacağız. Uyutmak da istemiyoruz. Vatandaşımız da sahiplenecek. Nasıl istemiyorsak barınaklara, o zaman bu hayvanlara da sahip çıkacağız.